Goodbye, motherfucker!
Hepinize merhaba arkadaşlar, Oyun Faresi kanalına hoş geldiniz. Ben Ege, bugün sizlerle Minecraft'ta Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Daha çok böyle kısa videolar istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Evet, buradan setlerimizi bağlayalım. Of of of, kılıca gel. Kılıcı şöyle şunları bir alalım. Aynen, ilk olarak giyinelim. Elmas kask giy, demir elmas dur. Şu anlık demir de giyelim. Tamam, biri gelirse alırız. Of kastı lan. Ah, üstümü kapatayım. Ah tamam. Tıkla bakayım. O pantolon yok yalnız, şunu alalım. Gapple tamam, bu iyi. Oktayı sonsuzluk mu var okta? Aynen, sonsuzluk var. Şu gapple'ları da alalım. Bloklara gerek yok, hemen şunlardan. Aa, ayakkabı yok. Abi hemen şunlardan. Ben hepsini tepeye atalım. Şöyle şunları tepeye ya. Arkadaşlar hemen şunları bir sıraya dizelim. Şöyle şöyle. Evet, hadi bakalım. Gel sen kır kır kır. Sen kır gel. Gel birader gel. Salak mal çocuk gel. Gel birader, bir ençlik yapıl yiyip mi dalayım acaba şuna, ne yapayım? Gel hadi kır ya, kır şunu kır. Başlayacağım ama sana da. Aa gitti gitti gitti. Bir eğileyim. Şuna eğilerek yol yapalım. Buna kırın. Şöyle eğilelim. Aynen. Buradan düşersek inşallah şu taşlara düşeriz de geri yol yaparız. Aynen. Kaldık. Çık çık. Bir yapayım mı? Ne olur ne olmaz. Gençlendi. En sevdiğim. Şu ok iyi aslında. Şunu şöyle bir ok. Of. Aa ne oldu lan adam? Gelme bana aynen. Ha, dur. Ne var? Of. Ayakkabı yok mu ya hiçbir yerde? Şöyle şuradan şuna. Allah dur. Olmadı. Yanlış gittik. Şöyle. Şöyle. Şurayı da açayım diyeceğim de açamadım.
Şurayı aynen gittik. İçerisinde lan chest'te bir şey var mı? Yok. Şöyle hemen bakayım da ne var bunda? Koruma iki var. Bunda ne var? Koruma iki, ateş koruması. Demir zırh. Aa, ortada adam var. Ortada adam var. Alayım mı? Oha oha oha. Bak, bak, ok atıyor bana bak. Ok atıyor. Ok atma lan. Of. Al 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 al. Al, al onu. Al, al onu. Ben de geliyorum. Bekle dur. Geliyorum geliyorum geliyorum. Üç kişi onlar bir alsınlar, ben de şuradan bir oklayayım. Ne olur ne olmaz. Aha gel. Bir daha oklayayım. Şu salağı bir oklasak. Of. Onlar da bizim okluyor lan. Aa, biri ölmüş bak. Şu kim onu öldürse zaten birinin de canı az olacağı için. Gençlik yapılıyordu bak bak puşta bak. Şuradan bir ok daha. Aha gel. Gel beyler gel gel gel. Gel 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 gel. Gel. Of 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 of. Dal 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 ençli yedi ençli yedi. Ah ençli yedi ah ençli yedi. Ençli yedi abi ya. Abi tutunsaydık bari oraya. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Ee, ikinci olduk ama olsun, o da bir şeydir. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese bay bay.
Goodbye, motherfucker!